Evet arkadaşlar, olasılık deneme iki testimizin ilk sorusu. <clears throat> Bir koşu yarışında altı koşucu yarışacaktır. Hangisi yanlış olur diyor. Her koşucunun kazanma şansı vardır. Doğru. Her koşucu ilk ikiye girebilir. Bu da doğru. Her koşucunun birinci olma olasılığı vardır. Koşuculardan birinciliği, birinciliği kaybetme olasılığı bir bölü beştir demiş. Her birinin bir bölü beş kazanma olasılığıdır. Bir tamdan çıkarttığımızda dört bölü beş kaybetme olasılığıdır. D şıkkı yanlış. Ankara sözcüğünden rastgele seçilen bir harfin A olma olasılığı kaçtır diyor. Ankara sözcüğü altı harften oluşuyor. Ee, burada da üç tane A olduğuna göre sadeleştirdiğimizde A gelme olasılığı bir bölü ikidir diyeceğiz. Yapılan bir sınavda Ali'nin birinci olma olasılığı bir bölü üç. Oğuz'un birinci olması, olma olasılığı üç bölü yedidir. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Oğuz'un birinci olmama olasılığı. Şimdi olma olasılığı üç bölü yedi ise bir tamdan çıkarttığımızda dört bölü yedi kesinlikle doğrudur. Ali'nin birinci olma olasılığı imkansızdır. Yanlış. Oğuz'un bir, birinci olma olasılığı imkansızdır. Bu da yanlış. Çünkü olasılıklar vermiş bize. Ali'nin birinci olma olasılığı kesindir diye bir şey yok. Zaten birinci olma olasılığı bir bölü üçtür demiş. Doğru cevap A. on tane evli çiftin bulunduğu bir gruptan rastgele seçilen bir kişinin erkek olması ile kadın olma olasılığı arası e, olasılığı nasıl ifade edilir diyor. on tane evli çift varsa on tane erkek, on tane de kadın vardır. Yani birbirine eşittir olasılıklar. O zaman A şıkkı yanlış. B şıkkında bu durum doğru şekilde ifade edilmiş. B doğru cevaptır. Kadın olma olasılığı ve erkek olma olasılığı birbirine eşit olacağı için C ve D şıkları da e, olmayacak, yanlıştır. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen kutularda yeşil ve beyaz renkli kartlar vardır. Hangi torbadan çekilen kartın yeşil olma olasılığı daha fazladır diyor. E, hepsinin de e, eşit sayıda olduğu için kartlar yeşil sayısı en fazla olan daha fazladır. Bu da C şıkkında verilmiş. Altıncı sorumuz. yirmi sekiz öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin on beşinin boyu <clears throat> yüz altmış santimetre veya yüz altmış santimetreden uzundur. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin boyunun yüz altmıştan kısa olma olasılığını istemiş. Yani yirmi sekiz eksi on beş, o da on üç yapar. İstenilen durum on üç, örnek uzağı yirmi sekiz, olasılığımız on üç bölü yirmi sekizdir. Rasathane kelimesinin harfleri özdeş kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor.
Bu torbalardan e, rastgele seçilen bir kartın üzerinde A harfi yazmama olasılığını istemiş. Rasathane kelime, e, kelimesi e, dokuz harften oluşuyor. Örnek uzayımız dokuz olacak o zaman. E, A olmayanlar R, S, T, H ve N'dir. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş harf var. beş bölü dokuz olasılığımız. Aşağıda verilen kelimeleri oluşturan harfler özdeş kağıtlara yazılarak bir torbaya atılmaktadır. Hangi kelimelerin harflerinin yazılı olduğu torbalarda çekilen kartlar eş olasılıkları diye sormuş. Çarşamba sekiz, Cumartesi dokuz, Perşembe sekiz, Pazarda beştir. Çarşamba ve Perşembenin e, olasılıkları eşittir. Şıkları bu şekilde yanlış vermiş. E, bir şık olarak olsaydı çarşamba, Perşembe diyecektik. Doğru cevabı bu şekilde gösterecektik. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki olaylardan hangisinin olma olasılığı sıfırdır? Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının asal sayı olması sıfır değildir. iki, üç ve beş var. bir, üç bölü altıdan bir bölü ikidir. Bu yanlış. B, C, D, F, G harfleri arasından rastgele seçilen bir harfin sesli harf olma olasılığı. Bunlardan hiçbiri sesli olmadığı için olasılık sıfırdır. Bunu işaretleyeceğiz. Diğerlerine de bakalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört sayıları arasından rastgele bir sayı seçildiğinde iki basamaklı. Hepsi de iki basamaklı olduğu için e, olasılığı birdir. Bunu da alamayız. iki mavi, üç sarı bilye arasından rastgele seçilen bir e, seçildiğinde mavi olması e, iki bölü beştir. Bu da sıfır değildir. onuncu soru. Aşağıdaki tor- torbaların her birinin içerisinde sadece bir tane sarı bilye vardır. Torbalardaki toplam bilye sayıları üzerine yazılmıştır. Hangi torbadan sarı bilye çekilme olasılığı daha azdır diyor. A şıkkında bir bölü on, B şıkkında bir bölü otuz, C şıkkında bir bölü elli, D şıkkında da bir bölü yetmiştir. En az olan D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? Tabii ki dört bölü üç, çünkü olasılık birden büyük, sıfırdan küçük olamaz. on ikinci soru. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci sayıları verilmiştir. Ee, sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü olma olasılığını istiyor. Gözlüklü olma olasılığı beş artı üçten sekizdir. Örnek uzayımızı bulalım. Gözlüksüz öğrenci sayısı toplamda yirmi dört. İkisini de topladığımızda otuz iki yapacak. sekiz bölü otuz iki olasılığımızdır. sekiz de sadeleşir. bir bölü dört deriz. Bu da D şıkkında verilmiş.
on üçüncü soru. Toprak Bey'in hesap makinesi yukarıdaki gibidir. Toprak Bey hesap makinesinin tuşlarından birine rastgele bastığında ekranda asal yazma olasılığını istiyor. Şimdi tuşlara baktığımda e, tuş sayısı dörde dört, on altı tane tuş var. Bunlardan asal olanlar iki, üç, beş ve yedi. dört bölü on altı benim olasılığımdır. dört bölü on altıda dört ile sadeleştirdiğinde bir bölü dört olarak bulunur. on dördüncü soru. Bir kitaplıkta altı matematik, üç İngilizce, üç Türkçe, bir İngilizce ve beş fen bilimleri kitabı vardır. E, toplamda kitap sayısını bulalım. altı, üç daha dokuz, on, on beş. on beş kitap var. Rastgele bir e, kitap alındığında e, bir bölü üç olan hangisidir diye soruyor. bir bölü üç ise biri x, e, istenilen e, durum x'tir. Örnek uzayda üç x. Bunu da on beş olarak bulmuştuk zaten. X'i buradan beş buluruz. E, x beş ise hangisinde e, beş sayısı verilmiş? Fen bilimlerinde. Doğru cevap C şıkkı. on beşinci soru. Sarı, beyaz ve kırmızı bilyelerin bulunduğu bir torbadaki bilyelerin yüzde ellisi beyaz, yüzde kırkı kırmızıdır. Sarı, beyaz ve kırmızı diyelim. yüzde ellisi beyazsa on tane olursa, toplam sayısı on olursa beş tanesi beyazdır. Toplamda on olursa e, bilye sayısı kırmızıdan da dört tane olacak. Burası dokuz yaptı. Zaten olmama olasılığını istiyor. on tane bilyeden dokuz tanesi beyaz ve kırmızıdır. Yani sarı olmama olasılığıdır. Doğru cevap B şıkkında verilmiş. Matematik, Türkçe ve İngilizce sorularından oluşan elli soruluk bir testin yirmi beş tanesi matematik. yirmi beş matematik. Ee, bu testten rastgele seçilen bir sorunun Türkçe olması olasılığı bir bölü beş. Türkçe sayısını da bulalım. ellinin bir bölü beşi ondur. Türkçe sayısı da on sa bizden İngilizce istiyor. E, yirmi beşte onu topladık otuz beş. Toplam soru sayısı da elli idi. elliden de otuz beşi çıkartırsak on beş olarak İngilizce soru sayısını buluruz. Testimiz bitti.